Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Instagram'da nasıl takipçi kasılır onu göstereceğim. Şimdi aklınızdan bir ünlü seçin ve onu arama kısmına yazın. Ben Selena Gomez'i seçtim ve Selena Gomez yazdım. Yanında tik olanı seçin. Tik, mavi tik, gördüğünüz üzere mavi tik var. Takibe tıklayın. Ve yanında ok işaretine tıklayıp hepsini takip edin. Gördüğünüz üzere hepsini takip edin. Hepsini. Hepsini tıklayalım. Evet arkadaşlar, ben hepsine tıkladım. Şimdi kanalımın olduğu yere giriyoruz. Ekranı yeniliyoruz, sayfayı. Gördüğünüz üzere 38 takip. 19'dan 22 takipçi oldu. Ve gördüğünüz üzere kanalımın linki var aşağıda. Mavi olan YouTube. Oraya abone olabilirsiniz. Diğer önceden attığım videoları da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bu ilk attığım intro yaptım. Onları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarım daha çok gelmesi için aşağıdaki like kısmına like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.